Ne işin var buralarda?
Ne varsa var.
Bir şey mi alacaktın?
Hiçbir şey.
Bana geldin sanmıştım demin.
Yo.
Niye görünüp konuşmadan gittin?
Öyle.
Sabiha, nem var senin? Bir derdin mi var?
Hiçbir derdim yok. Olsun mu?
Olmasın, olmamalı. Ama ne bileyim, bir tuhaflaştın bu ara.
Ben mi?
Benden habersiz çıkıyorsun, avare dolaşıyorsun, lafımı tersliyorsun, ne demek bunlar?
Ne demekse o demek.
Sabiha!
Canım acıyor.
Konuş!
Sen konuş, senin diyeceğin vardır belki.
Ne diyeyim? Gariplik bende değil, sende.
Anladın demek. Anla öyleyse, dahasını anla.
Dahası ne? Yoksa...
Tamam Halil, ben öyle bunalamam. Uykusuz, öyle düşünüp kendimi yiyemem.
Niçin ama? İstemiyorsan açıkça söylersin. Bıktın, öyle mi?
Belki. Belki de sen bırakıp gidersin bir gün. Dükkanını, evini göreceğin gelir.
Evim, dükkanım hep burada. Gidecek başka yerim yok. Dükkanım iki portakal sandı. Evim senin yanında.
Başka bir diyeceğin yok mu? Öyleyse benim de yok. Bir daha da olmayacak.
Sabiha, bozma kafamı. Horlanmaya, atışmaya alışık değilim. Sokak ortasında hele, hele seninle! Nedir istediğin? Burada ayaklarına mı kapanayım? Yoksa saçlarından tutup sürükleyeyim mi?
Ne istersen yap. Yalnız en iyisi bitsin burada bu iş. Sonradan daha büyük acı çekmektense.
Ne acısı?
Sen daha iyi bilirsin.
Sabiha!
Yok, bir şey söyleme. En iyisi git. Git! En iyisi seni görmemek. En iyisi seni duymamak. Git, git Halil!
Yedi limonla on portakal sattım, buyur.
Sağ ol.
Nereye kayboldun aniden?
Bunu çoktan yapmalıydın, delisin sen, deli! Yüzüne vuracaktın. Öyle susmakla olmaz. Evlisin, evliymişsin diyecektin.
Diyemem.
Niye diyemezmişsin? Korkun neden?
Ya evet derse?
Derse der, demezse ne değişir? Evli değil mi?
Arkadaşları uydurmuştur belki.
Oo, sen kızım tamam olmuşsun, gözün bir şey görmez olmuş. En iyisi git ayaklarına kapan, kalk evine git, bende kalmakla bir şey halledemezsin.
Gidemem. Görürsem, hele aynı odada. Kaç gün yüzüne baktım. Hep öyle kendi halinde. Yaşamasından, limon portakal satmasından, yanımda olmaktan memnun. Hep dilimin ucunda. Evli misin? Sonra duymuş gibi birden başını kaldırıp yüzüme bakışı, bir şey mi dedin diye sorması, o anda korkudan donup kalmam, ya sorsaydım, ya evliyim deseydi! Ya da niye sordun, bana inancın yok mu dese! Darılıp kızsa! Bilmiyorum, bilmiyorum.
Bana bak, kendine gel. Yarın sabah erkenden kalkar gidersin. Gider görürsün dükkanını, evini, gözünle görür rahatlarsın. Bu kadar mı yüreğin yok? Çok kıymetli bir şey bulursun da sonra bulduğuna bile bin pişman olursun. Nereye koyacağını bilemezsin, öyle mi? Bir matahmış gibi.
Hadi eve, annenize söyleyin dedem erken gelecekmiş deyin. Gelirken de et getireceğim. <laughs> Sen ne istiyorsun, buyur.
Şey... elma bir kilo.
Halil nasıl?
İş değil bu seninkisi. Böyle sebepsiz yere ayrılmak mı olurmuş?
Olurmuş meğer.
Boş ver, erkeklik uğruna yıkma evini.
Sen de kes artık, uzatma, karıştırma bu lafları!
Efkarlısın tabii. Bozuksun.
En zoru buymuş.
O zaman hiçbir şey olmamış gibi git, sofrayı kur, sonra münasip bir şekilde ne oldu diye sor, olsun bitsin. Hı?
Sıhhatine Sabihacığım, hoş geldin!
Afiyet olsun hayatım!
Kimseye etmem şikayet, ağlarım
Çekemedin mi fotoğrafımı?
halime. Titrerim mücrim gibi, baktıkça istikbalime.
Ee, yeter seyrettiğin, hadi bakalım! Bıktım, hevesimi aldım, geçti gitti! Bir daha peşime düşme, eteğime sürünme, tamam mı?
Mücrim gibi baktıkça
Belalın mıydı?
Sevgilim, dostum, kocam!
İyi bozum ettin herifi, neyse.